Ömer Bey nerede? Ömer nerede? Ömer Bey nerede?
Helal Suat.
Şöyle gel abi.
Arkadaşlar Suat yıllar sonra <laughs> yaklaşık yani o zamanlar saçlarım vardı diyebilirim.
Ben askerden yeni gelmiştim.
<laughs> Aynen. Ama güzel güzel bir şey yakaladı.
Gel kuzum gel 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 gel.
Güzel bir e, ne diyoruz buna? Roofblei deniyor İngilizcesi. Biz rapfen diyoruz. Hollandalılar ne diyor kardeşim? Roofblei. Okey. Evet.
Gel lan oraya.
Bırak bir gitsin, bırak gitsin. Hayvanı şey etme. Heh. Aynen. Aynen. Nerede o?
Gel gel kuzum gel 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 gel. Oo.
O sen hangi botu yaptın? <laughs>
Abi abi.
Oo, harika bir boy.
Şuradan alalım.
Suat harika bir boy bu.
Evet.
Çok iyi, çok iyi. Boka basma birazdan bak bir arabama bineceğim. Al da gel onu. Yavaş yavaş ya. Bırak yorulsun biraz. Yorulsun. O birazdan kendini bırakır. Acele etme. Sadece boşluk verme kafadan. Evet.
Gel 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 Emrah abiye gel.
Gel bebeğim gel. Helal. Eh. Güzel, güzel. Çok güzel boy. Boka basma. Arkadaşlar kusura bakmayın. Mayın tarlası gibi burası. O yüzden.
Makasınız var mı?
Abicim şeyimiz de bir dakika benim elimde iğnem kaldı. Şöyle bir yan. Hemen bir fotoğraf. Tebrikler.
Sağ ol.
Aynen. Dikkat et şey var o e,
Dişi.
üçlü kanca var. Metren nerede? Gerek yok ya. Hemen salalım bunlara eziyet etmeyelim.
He.
Bunlar çok hassas hayvan.
Bunlar hemen ölüyor ya.
Bunlar hemen ölüyor. Değil mi? Ama güzel bu. Yani en aşağı bir altmışı var mı bunun?
Şey nerede senin, onu bir tutayım ya. Hop.
altmış santim var herhalde.
Vardır ya.
Şş, vardır.
Var var. Hadi Suat sen hemen al şunu şeyinden.
Anasını satayım. La altmıştan fazla lan bu.
Bırak oltayı at kenara. Heh. Al abi onu.
Nasıl?
Şu en alt damağından tut, bir de karnından tutacaksın ki boynu kırılmasın. Ağır çünkü büyük. Korkma korkma, diş yok bunda.
Bak dikkat et, onu kopar parmağına.
<laughs> Yok lan. <laughs> Ha, dur tut öyle. Hemen bir fotoğraf alacağım. Ee,
Hah.
dur. Şöyle bir tane daha alacağım.
Abi dişinde maydanoz kalmış. <laughs>
<laughs> Vay.